Merhabalar. altıncı sınıf matematik devirli ondalık gösterim videomuzda karşınızdayım. Bir ondalık gösterimde ondalık kısımdaki aynı rakam veya rakam grupları sürekli tekrar eden ondalık gösterimlere devirli ondalık gösterim denir. Devirli ondalık gösterimde tekrar eden aynı rakam veya rakam gruplarına devreden sayı denir ve üzerine çizgi çekilerek gösterilir. Hemen örneklerimize başlayalım. Örneğin beş bölü dokuz kesrini ondalık olarak gösterelim. beşi dokuza bölerken beşte dokuz olmadığı için beşin yanına sıfır yazarak başlıyoruz. Buraya sıfır yazdığımız için bölüm kısmına da sıfır yazıp virgül yazıyoruz. Şimdi ellide dokuz beş kere. beş kere dokuz kırk beş. elliden kırk beş çıktı, beş kaldı. Yine elli yazdık. beşte olmadığı için dokuzumuz. beş kere dokuz yine kırk beş. kırk, elliden kırk beş çıktı beş. Görüldüğü üzere burası yine elli olacak ve yine beş yazıp bu iş sonsuza kadar devam edecek. İşte böyle bölümlerde devreden sayı hangisi ise bu bölme işlemi sonsuza kadar devam edeceği için buna devirli ondalık gösterim denir ve gösterimi yazarken de sıfır virgül virgülden sonra hangi sayımız devir gerçekleştiriyorsa onun üzerine çizgi çizeriz. sıfır tam beş üzeri çizgi. beş devrediyor anlamında. Şimdi örneklerimize devam edelim. Devirli ondalık sayılarının eşitini yazalım. sıfır virgül iki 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 nokta nokta. Bunun anlamı virgülden sonra iki sayısı sürekli tekrar ediyor, yani devrediyor. O yüzden sıfır virgül iki, ikinin üzerinde çizgi. sıfır virgül üç dört üç dört ya da otuz dört otuz dört. Burada önemli olan devreden, tekrarlayan sayı yani. Sıfırdan sonra, yani pardon, virgülden sonra devreden otuz dört olduğu için sıfır tam otuz dört, otuz dördün üzerinde çizgi yazıyoruz. yedi virgül iki yüz yetmiş dokuz iki yüz yetmiş dokuz. Bu sefer görüldüğü üzere devreden sayımız iki yüz yetmiş dokuz. O yüzden virgülden sonra iki yüz yetmiş dokuzun üzerinde çizgi olacak. altmış sekiz virgül kırk üç beş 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 şeklinde devam ediyor. Burada devam eden, pardon, tekrar eden sayımız beş. Bu nedenle sadece beşin üzerinde çizgi olacak. Yani altmış sekiz virgül dört yüz otuz beş yazarken sadece beşin üzerinde çizgi. Çünkü tekrar eden sadece beş.
Devir çizgisiyle verilen ondalık gösterimlerin eşitini yazalım şimdi. bir virgül üç ve üçün üzerinde çizgi var. Ne demek bu? Virgülden sonra üç tekrar ediyor. bir virgül üç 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 sonsuza kadar devam eder. sıfır virgül sıfır beş, beşin üzerinde sadece çizgi var. O zaman sadece beş tekrar edecek. Yani sıfır virgül sıfır beş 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 diye sonsuza kadar devam eder. doksan üç virgül yüz sekiz. yüz sekizin tamamında çizgi var. O yüzden devreden demek ki yüz sekiz, yani doksan üç virgül yüz sekiz, yüz sekiz, yüz sekiz sonsuza kadar devam eder. Kesirlerin ondalık gösterimlerini yazalım. bir bölü dokuz kesimizde biri dokuza bölersek sıfır virgül bir ve birin üzerinde çizgi var. Bu ne demekti? bir sürekli tekrar edecek. sıfır virgül bir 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 bir. iki virgül üç, ikiye üçe böldüğümüzde sıfır virgül altı ama altının üzerinde çizgi, çünkü altı sayısı virgülden sonra devrediyor. on yedi virgül altıda böldüğümüzde iki virgül seksen üç ancak e, burada üç devrediyor. Yani iki virgül sekiz sonrasında üç, üç, üç sonsuza kadar. yedi virgül altıda bir virgül on altı ama altının sadece üzerinde devir çizgisi var. Demek ki sadece altı tekrar ediyor. on bir virgül dokuz bir tam iki, e, ikinin üzerinde çizgi olduğuna göre demek ki iki sayısı devrediyor. beş virgül otuz üçte ise sıfır virgül on beş yazıyoruz. on beşin üzerinde çizgi olduğuna göre on beş sayısı devrediyor, yani tekrar ediyor. İki tane örnek sorumuzda da videomuzu tamamlayalım. Aynı büyüklükte yedi kurabiye beş çocuğa eşit olarak paylaştırıldığında her bir çocuğa ne kadar kurabiye düşeceğini ondalık gösterim olarak yazalım. yediyi beşe böleceğiz. Çünkü yedi kurabiyemiz var, beş çocuğa paylaştırılacak. yedide beş bir kere, bir kere beş beş, yediden beş çıktı iki kaldı. ikide artık beş yok. O zaman sıfır yazıp yirmi yaptık ve buraya sıfır yazınca birin yanına virgül koyduk. yirmide beş dört kere, beş kere dört yirmi, yirmiden yirmi çıktı sıfır sıfır. Bölme işlemimizin sonunda gördük ki bir virgül dört, yani bir çocuğa bir tam onda dört kurabiye düşecek.
Son sorumuz üç yüz liralık ikramiye kırk talihliye eşit olarak paylaştırıldığında ise her bir talihliye kaç lira alacağını hesaplayalım. üç yüz lirayı kırk talihli paylaşacağı için üç yüzü kırka böleceğiz. üç yüzde kırk yedi kere dört kere pardon kırk kere kere yedi iki yüz seksen, üç yüzden iki yüz seksen çıkınca yirmi. yirmide kırk yok. sıfır yazdık. yedinin yanına virgül koyduk. iki yüzde kırk beş kere beş kere kırk iki yüz ve kalan sıfır. Evet, üç yüz liralık ikramiyeyi kırk talihli paylaşırsa kişi başı her talihliye yedi buçuk lira düşecektir. Devirli ondalık gösterim videomuzu bu şekilde tamamladık. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.